Merhaba, ben Ezgi. Kanalıma hoş geldiniz.
Güzel yaptın. Ama bence ben daha iyi yapıyorum.
Senin gibi yapalım.
Bence ben daha canlı yapıyorum.
Hayır, ben de güzel yaptım.
Merhaba ben Ezgi, kanalıma hoş geldiniz falan gibi. Sanki ben daha iyi yapıyorum.
Merhaba, ben Ezgi. Kanalıma hoş geldiniz.
<laughs> Bu sefer oldu.
<laughs> Oldu mu?
Bence oldu bu sefer.
Benzedi mi senin yaptığın?
Bence benzedi. Tamam. Ben küçükken makyaja meraklı mıydım hatırlıyor musun? Veya böyle seni izler miydim makyaj yaparken?
Beni izlemezdin ama makyaj yapmaya çok meraklıydın. İki yaşındayken <laughs> Ceren'in bir gün yüzünü gözünü boyamış. Hatta kızın şu gözlerinin altı böyle mosmor olmuştu, şuraları falan böyle Nazan görünce tabii korkmuştu, düştü mü ne yaptı bu kızın gözü nasıl <laughs> oldu diye, meğersem sen boyamışsın ağzını burnu, ağzını hele böyle şey gibi, palyaço gibi.
Gerçekten. Ruj yapmışım herhalde.
Evet, gözü çok kötüydü ama düşmüş gibiydi sanki.
Böyle bir soru cevap oyunu oynayalım. Hem de böyle bakalım birbirimizi ne kadar iyi tanıyoruz. Ne dersin?
Tamam, varım.
Tamam. Sence YouTube'da kaç tane videom olabilir? Kaç tane çekmiş olabilirim?
Bilmiyorum desem üzüleceksin değil mi? <laughs> Ama biliyorum, doksan tane.
Bilirsin sen. İzliyorsundur çünkü.
Evet.
O zaman ikinci soruya geçelim. Sence benim makyajda olmazsa olmaz en çok sevdiğim ürün ne olabilir?
Hmm, rimel.
Doğru bildin. Üçüncü sorumu soruyorum o zaman. Sence fonumda olmazsa olmaz videolarımda kullandığım şey nedir biliyor musun bunu?
Ay neydi hatırla. Aa. Ya zor kazık soru sordun Ezgi bana.
Kesin biliyorsundur ama son zamanlarda değiştirdiğim için bir farkında değilsindir bence.
<laughs> Dur. Çiçek, vazo.
Evet, doğru bildin.
Bildim.
Çiçek. Olmazsa olmaz çünkü çiçekler. Dördüncü sorum. Bir ruj bağımlısı olarak sence kaç tane rujum olabilir?
Hmm, elli tane.
Çok spesifik bir yanıt oldu ama evet elliye yakın oluyor. Ben bile çünkü tam bilmiyorum kaç tane olduğunu. Peki.
Saydım ben geçen akşam odana girip. <laughs>
<laughs> Saymışsındır, beklerim senden. Bu ne bu ne derken.
Herhalde işime yarayacak var mı diye baktım.
Tamam. Sonraki sorum. Bence bu çok iyi cevap veremeyeceğim bir soru. Sence allıkta hangi renk allıkları seviyorum?
Ee, pembe tonlarını. Bildin mi?
Bunu bilemedin. Bunu bilemedin, üzgünüm ama bunu bilemedin. Turuncu tonları tabii ki de.
Aa, gerçekten.
Bilemedin. Sen bana bakıyorsun bu arada. Hadi bu da son soru. Sence en son videom kaç dakika olabilir?
Ay, çok zor soru ya Ezgi. Üç dakika mı?
Yok, bilemedim.
Beş dakika.
dokuz dakikaya yakın biraz uzun bir videoydu o.
Ay bilemedim. Demek ki bunu seyretmemiş.
Aynen. Olabilir, seyretmemişsindir büyük ihtimalle.
Şimdi sıra bende. Ee, kaç tane rimelim var? Hadi bakalım bil.
Sen de rimel sevdiğin için sende de fazla vardır diyorum. üç diyorum.
Bilemedin, beş tane ya bak. <laughs> Peki ikinci sorumu soruyorum. Kullanmaktan asla vazgeçmeyeceğim bir ürünüm var. Onu biliyor musun?
Tabii ki de güneş kremi. Onu sürmeden hiç çıkmazsın çünkü.
Ki bunu da bildin. Zor biraz olsun <laughs> bileme. Peki benim kaç tane rujum var? Bilemezsin.
Sayı olarak bilemeyebilirim ama yaklaşabilirim. on beş tane falan diyebilirim.
Hadi bakalım yaklaş. Çok abarttın, o kadar değil.
Var var, o kadar var. Benden yürüttüğün rujlar da sana dahil oluyorsa on beş tane vardır kesin.
Senin, e, senden yürüttüklerimi saklıyorum. Onlar ortalarda olmadığı için <laughs> sayamıyorsun.
O zaman on tane falan vardır.
Bilemediği yirmi tane rujum var Ezgi'cim.
Var mı gerçekten?
Evet var.
Bayağı yürütmüşsün benden demek.
Aynen öyle. <laughs> Peki kaç tane e, allığım var? Onun sayısını biliyor musun?
dört tane.
Onu da bilemedin.
Bildin mi?
Hayır. Üç tane de senden yürütmüştüm, yedi tane. <laughs>
Sen de bütün makyaj malzemeni benim koleksiyonumdan çıkartmışsın.
E ne yapayım, seninkileri çok beğeniyorum. En sevdiğim yemek.
<laughs> Ya.
E, bu da değişiklik olsun.
Olur mu makyajın dışında?
Hadi bakalım. Ay insan annesinin sevdiği yemeği bilmez mi ya?
Ha tamam.
Çok ilginçsin Ezgi. <laughs>
Tamam. Tavuklu pilav.
Evet, bildin.
Ölümüne yersin. Her gün yersin onu. O kadar seviyorsun çünkü.
Ezgi, senin malzemelerini kullanmayı çok seviyorum. Kurcalamayı da çok seviyorum.
Evet biliyorum, bir şey gelince hemen böyle bakıyorsun bu ne bu ne diye.
Ay ne yapayım, çok hoşuma gidiyor. Değişik bir şey geldi mi diye incelemek çok hoşuma gidiyor.
Sana hiç görmediğim bir şey söyleyeyim. Sen makyajını nasıl bir pamukla temizliyorsun?
Herkesin bildiği, kullandığı. Bu pamukla temizliyorum.
O zaman karıştırdığın ama farkına varmadığın ürünlerden bir tanesini göstereceğim sana.
Hadi ya.
Şöyle bir pamuk var.
Aa,
Sence bunun pamuk olduğuna inanır mısın?
İnanırım. Çok güzelmiş. Ezgi bunu da bana ver.
Onu vermişken sana bir de tarak hediye edeyim. Ben kullanamıyorum zaten, sen kullanırsın onu da.
Ay bu da çok güzel. Teşekkür ederim. Teşekkür ederim. Bunları da aldım.
Anneler günü kutlu olsun, iyi ki varsın.
Teşekkür ederim. Ben de buradan tüm annelerin Anneler Günü'nü kutluyorum.